Sende ışık var.
Merhaba, Sezi Bakım ben. Ee, Işık Üniversitesi iki bin bir e, Elektronik Mühendisliği mezunlarındanım. Ardından Amerika'da University of New Mexico'da master derecesini aldım elektrik mühendisliğinde. iki bin üç yılında Türkiye'ye geri döndüm. E, ardından hem çalışarak hem de Işık Üniversitesi'nde doktora programında okuyarak eğitime devam ettim. Işık Üniversitesi Elektronik Mühendisliği doktora programından iki bin on bir yılında mezun oldum. Elektronik mühendisi olarak şu an e, Vodafone Almanya'da Integrated Network Planning Market Authority olarak çalışıyorum. Network Planlama ve Strateji ekibinde. dört yıldır Vodafone Almanya'dayım. Işık Üniversitesi'nde okumuş olmaktan çok mutluyum. Hem lisans derecesinde hem de doktora derecesinde çok nitelikli, çok saygın bir eğitim kadrosuyla okuma şansını elde ettik. Ve elde ettiğimiz bilgi birikimi bizi iş hayatımızda çok ileri taşımaya yardımcı oldu. Lisansüstü eğitim görmek isteyen arkadaşlara tavsiyem üniversiteleri, düşündükleri üniversiteleri çok iyi araştırmaları. Hem eğitim kadrosunu hem de lokasyon çok önemli olacaktır. Bence Işık Üniversitesi'nin çok önemli avantajları var lisansüstü eğitimde. Bunlardan en önemlisi tabii ki çok nitelikli, çok saygın bir eğitim kadrosuna sahip olması. Onun dışında şehrin merkezinde Maslak'ta eğitim veriyor olması da bence çok büyük bir avantaj. Hem Türkiye'de hem de Almanya'da çalışırken Işık Üniversitesi'nden mezun arkadaşlarla beraber çalışma fırsatım oldu. Bu beni çok mutlu eden bir gelişme çünkü sonuçta aynı kurumdan eğitim almış olduğumuzu bilmek ve aynı background'a sahip olduğumuzu bilmek çok büyük bir şans. Aynı zamanda birbirimize de tabii ki her anlamda destek olmaya çalışıyoruz. Bu anlamda güçlü bir mezun network olan üniversiteyi tercih etmenin de büyük avantajı olduğunu düşünüyorum. Sen de kariyerine ışık tut, sen de Işık Üniversitesi'ne katıl.
Sende ışık var.